Sevimli Fil Kent. Aa, beyaz toplara bak. Şimdi de hepsi camların içinde zıplıyor. Hmm, bu renkli musluklar nedir acaba? Hepsi topların etrafını renkli sıvılarla dolduruyor. Toplara ne oldu peki? İşte buradalar. Beş tane top, beş tane parmağı. Kent, bak bu ilk top. Kırmızı. Kent, bak bu ikinci top. Turuncu. Kent, bak bu üçüncü top. Sarı. Kent, bak bu dördüncü top. Yeşil. Kent, bak bu beşinci top. Mavi. Bye bye. Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı.
Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım. Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Hmm, Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent? Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Hmm, noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Hmm, pekala. Noktalı çizgiler de karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi. Yaşasın! Bu bir bulmaca küpü ve her yanında bir şekil var. Bu bir kare. Ne güzel bir şekil bu kare. Hop! Yaşasın! Neler oluyor? Yaşasın! Bu karelerin hepsi kırmızı. Kırmızı.
Hmm. Bu bir yıldız. Ne güzel bir şekil bu yıldız. Yaşasın! Yaşasın! Bu yıldızların hepsi yeşil. Yeşil. Bu bir dikdörtgen. Ne güzel bir şekil bu dikdörtgen. Yaşasın! Bu dikdörtgenlerin hepsi mavi. Mavi. Bu bir yuvarlak. Ne güzel bir şekil bu yuvarlak. Yaşasın! Bu yuvarlakların hepsi pembe. Pembe. Bu bir üçgen. Ne güzel bir şekil bu üçgen. Yaşasın! Bu üçgenlerin hepsi sarı. Sarı.
Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent. Yaşasın. Bir dondurma arabası. Merhaba. Bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. Al bakalım. Aa. Dondurmam düştü ve eridi. Külah da elimde kaldı. Bir fikrim var. Gel benimle. Aa, harika fikir. Portakal. Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. Ve işte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor. Elma. Ve işte kırmızı elmalı dondurma. Kırmızı. Yaşasın. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.